<clears throat> Yani, bu süreçte bende şöyle bir şey oldu. Eee, anneni babanı kaybedince aslında köklerinden bir şey kaybediyorsun ama, eee, hayatta bunu kendine, eee, pozitif olarak döndürmek istersen de köklerindeki belki acılardan ve zaaflardan da özgürleşebilirsin. Eee, benim annemle babamla sürecimde hep hastanelerde bir çocukluğum ve annem de çok hastaydı çünkü, işte, tek böbrekliydi, tansiyon sorunu, kalp sorunu. Çok çok kişi bilmez ama ben çok uzun aylar hastanede bir koltukta yatıp sabah kalkıp sete gittim.
Hmm.
Bunu da çok sonra, hani, bir gün artık sette ben fenalaşınca öğrendiler. Eee, dolayısıyla aslında bir şekilde hayatımın belki de bu kısmını kapattığımı kendime bu yolda bunu inandırdım ve kendimi ayaklandırdım. Bu da benim başka bir kilidi açmama ve daha da cesur olmama sebep oldu. Çünkü çok şey yaşadım ve bir insan çok şey yaşayınca daha hazırlıklı oluyor mesela. Yani, işte, deprem felaketi, bir sürü şey yaşıyoruz, görüyoruz ama zihnimizde bir yerde bir şey hazırlanıyor ya, işte, çantamızı hazırlayalım, şu bu, yani bunun bir de ruhsal boyutu var. Bende de daha güçlü, hayatta daha her ihtimali hayatında düşünen, eee, ama daha cesur bir kadın ortaya çıkmaya başladı iyice ve belki de aslında çocukluğumda olan o karakterime geri döndüm. Cesur, daha atik, daha her şeye ben yapabilirim diye atlayan Fulya'ya geri döndüm biraz daha.
Seviyor musun her şeyi ben yaparım demeyi?
Maalesef. <chuckles> Her zaman çok iyi bir şey değil ya bu böyle ben yaparımcılık.
Evet.
Onu dengelemeye çalışıyorum çünkü aslında zannediyoruz ki sadece bize kötü, yanımızdaki insanlara da kötü.
Şeyde Winnie the Pooh'un çok sevdiğim bir lafı vardır. Hayatta en cesurca istediğin şey neydi diye sorar karakter. Öbürü de cevap verir. Yardım istiyorum. Ne kadar güzel.
Ya, evet.
Yani yardıma ihtiyacım var.
Ben çok sonra.
Ee, yardım istiyorum.
Evet.
Galiba en cesur taleplerden biri hayatta.
Kesinlikle.
Ee, biz de kolay söyleyemiyoruz niyeyse.
Yok.
Halbuki çocukluktan tut elimi, yardım et, öyle büyüyoruz, bir yerde kaybediyoruz.
Evet, evet.
Unutan bir canlıyız aslında.
Çok.
Şimdi deprem diyorsun ama evet, deprem çok büyük bir şeydi. Daha senesi bile gelmedi. Ee, rağmen bence unuttuk bir sürü şeyi.
Evet.
Konuşmayı da bıraktık.
Ama sanırım unutmadan yaşamak mümkün değil. Galiba insanın doğası mı bu?
Evet ama unutulmaması gereken şeyler de var ya hayatta.
Tabii. Çok, yani çok.
Biz niyeyse yardım istemeyeceğimiz, tek başımıza güçlü duracağımız e, ve işte kimseye güvenmeyen bir yerde yaşamaya devam etmemize sebep olan şeyleri unutmamayı tercih ediyoruz sanki.
Hı hı. Hımm.
Hani yardımlaşacağımız, el uzatacağımız ya da elimizi uzatıp yardım istediğimiz, güçsüzüz buradan diyebileceğimiz ya da ya güveniyorum ya bıraktım kendimi diyeceğimiz şeyleri bir unutuyoruz.
Evet. Hı hı. Evet ama bizim bence ülkemizde, yani, ııı, nasıl anlatayım? Belki eğitim yapımız da çok ekipleşmeye mi acaba uygun değil? Yani çok, işte, yardım istemek için önce bir ekip duygusu, birlik duygu ya aslında birlik duygumuz da var.
Var ya.
O oradan da çıkamıyorum ama neden acaba daha fazla?
Hele kötü günlerde daha fazla iyi günlere nazaran.
Evet.
Çözemediğim bir şey o aslında bizim hepimiz bu milletimize dair. Gerçekten düşünce kötü günlerde tek yürek oluyoruz. Sabahlara kadar ekran başında ağlayan ağlıyor, gidebilen gidiyor, gidemeyen elinden ne gelirse yapıyor ve bunu içinden gelerek yapıyor.
Evet.
Ama evet işte.
Dövmelerine bakabilir miyim?
Tabii. Şurada şöyle.
Missus X. Neden?
O benim <chuckles> o benim ilk markamdı ve başarısız oldu.
Ha!
Başarısızlığı da ben tamamen yanlış bir programlama yaptığım için oldu ve her şeyi üstlendiğim için çok yanlış.
Markamdan kasıt?
Giyim markasıydı. Tabii, üretim yaptırdım, tekstil atölyelerinde sabahladım, neler neler.
Öyle mi?
Bu benim ilk markamdı ve bu daha dün eşimle bunu konuşuyorduk.
E?
İyi ki yaptırdın o dövmeyi dedi. Dedim evet, en güzel başarısızlığım. Çok şey öğretti bana. Yani şu an yine bir marka çıkarttık ve burada o kadar çok şey öğrenmişiz ki o da bende. Yine Küntay'la yapmıştık. Şu an hiç aynı hata, başka hatalar yine yapılır ama aynı hataları yapmıyoruz. Harika bir ekip oluşturduk. Yine sabahlıyoruz evet ama gerçekten işi bilen, daha koordineli ve daha iyi çalışan bir ekibiz. Bunu da bu başarısızlık sayesinde. Bir gün hala marka benim. Bir gün tekrar onu kullanacağım ama zamanı gelince. <chuckles>
Peki diğer kolunda yazan ne?
Ha, şurada var. He knows me. Bu Küntay'da da She knows me var. Evet.
Ha. Peki şimdi oradaki hikayeyi şöyle merak ediyorum.